Gelelim sohbete. Büyük bir arife sordular. Arif ne demek? Bilen demek. Bilen. Arifi billah diyorlar. Allah'ı bilen. Büyük bir arife sordular. Neden bu kadar sakinsiniz? Bizde hiç olmayan şey. Başta ben. Hiç sakinlik yok, hiç sabır yok, hiç sebat yok. Cevaba bak. Dedi ki uzun zaman okumam ve tecrübelerimin neticesinde hayatımı 5 esas üzerine kurdum. 5 esas üzerine hayatımı kurdum diyor. Sakinliğin sebebi. Ne demek sakinlik? Güzel ahlak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benzemek. Bak bunu unutmayın. Sakinlik derken böyle sakin, esiyor, of. Bizde bile sakinlik bu. Tabi arabayı Belgrad'a çek orbana. Hamaser, malak gibi yat. Oh diyor ne kadar sakin. Öyle sakin değil. Nasıl sakin? Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın, tatlı dilli olacaksın. Bak nasıl gördün mü? İsteyince oluyormuş <laughs> ama yapamıyorum. Birkaç dakika sürüyor. Sonra kayış kopuyor benim. Neyse. Bir, benim rızkımı kimsenin yiyemeyeceğini anladım ve sakinleştim. Bak. Rızık. Bak bu aralar farkında mısınız? Hep böyle rızıktan dönüyor iş. Konuşturan Allah Celle Celaluhu. Asgari ücretten, dolardan, benzinden, eurodan dem vuranlar. Korkmayın, ölmezsiniz açlıktan. Bu siyasi bir mesele değil arkadaşlar. Bu siyaset değildir. Rızkı veren Allah Celle Celaluhu. Bakın altın dolu vagonlarda, para dolu gemilerde açlıktan ölürsünüz. Açlıktan. Unutmayın. O mükellef sofrada daha bir yudum çorba içerken o çorba nefes bana kaçar. Ölür gidersin be. Rızık, rızık. Rızık ayrı bir şey. Gözün aç olması ayrı bir şey. Bizim gözümüz aç, gözümüz. Ne diyor? Rızkımı kimsenin yiyemeyeceğini anladım ve sakinleştim. Bak şimdi adam ne diyor? Yemek burada duruyor. İki kişi var. Adam aldı. Yaptı böyle. Ne yapıyorsun lan sen benim rızkımı çalar. Bak lan rızkını çalar mı senin ya? Bak adam mesela yiyor. Ağzına çiğniyor, yutmamış. Karşısındaki onun elini ağzına soktu. Ağzından çıkardı, kendi ağzına attı. İşte onun rızkı o. Anladınız mı rızık meselesini? Rızık seni şuradan aşağı inendir. Sen yok çocuğumun rızkını çaldı, benim bilmem onun rızkını çaldı, milletin rızkını çaldı. Kimse kimsenin rızkını çalamaz, alamaz, yiyemez. Bu meseleleri anlıyorsunuz değil mi? Bu aralar bu paradan bilmem neden dem vuranlara bunu biraz söyleyin. Ya bu ince mesele. Rızkı veren Allah. Hiç merak etmeyin. Herkes rızkını yiyecek, öyle ölecek. Bir daha söylememe gerek yok herhalde. İki, Allah'ın beni Celle Celaluhu daima gördüğünü anladım ve haya ettim. Bugün en büyük problemlerimizden biri bu. Allah Celle Celaluhu bizi görmüyor.
He arkadaşlar? Görmüyor mu? Görüyor, görüyor. Ama bugün Müslüman sanki Rabbi onu görmüyor, sanki Rabbi onu bilmiyor gibi günahlara dalıyor. Başta ben, sonra hepimiz. Hiç. Ya arkadaş bu haram mı? Bu günah mı? Bunun vebali var mı? Bunun hesabı var mı? Ben Rabbime ne diyeceğim? Ben kabirde ne yapacağım? Ben mahşerde ne yapacağım? Ben sıratı nasıl geçeceğim? O cehennemden nasıl çıkacağım derdi yok. Günahlara dalmış. Ne diyor? Allah'ın beni daima gördüğünü anladım ve haya ettim. Haya ne demek? Utandım. Ya utanma duygusu. Haya imandandır. Hazreti Osman, Allah Allah, Allah Allah. Rahman'ın melekleri bile ondan utanıyor diyor. Şeytan diyor buna. Şeytan diyor ki Allah Celle Celaluhu'nun melekleri bile Osman'dan utanıyor diyor ya. Niye? O kadar haya sahibi, utangaç. Bugün utanma, arlanma, edep, haya hiçbir şey kalmamış. Sıfır. Ya şu utanma haya meselelerine bir girsek var ya, buradan hepimiz direkt ilahi cehenneme zümara gideriz yani. O kadar diyorum. Niye? O kadar ince, o kadar detaylı mesele ki bu haya meselesi, utanma meselesi, ar meselesi. Maalesef çoğumuz bu meselede sınıfta kalıyoruz. 3. Benim işimi kimsenin yapamayacağını anladım ve çalışmaya koyuldum. Bu mesele bizde çok acayip bir şey. Hep böyle kendi işini başkasına satma gibi problem var bizde. Bunu biz hani kendi içimizde hepimiz için genel söylüyorum. Bir hizmet yolundan konuşalım. Herkesin bir hizmetle meselesi var, görev var. Herkes iş yerinde bir meselesi var değil mi? Ama bugün herkes işini başkasına satmaya çalışıyor. Sen o adama o işi satıyorsun ama o adamın işi senin işin onun umurunda değil ki. Bana ne? Adam ilk önce kendi işini halleder. Der ki bana ne kardeşim, ben ilk önce kendi işimi halledeyim. Onun işinden bana ne? Kimse kimsenin işini yapmaz. Yapsa da zoraki yapar. Gönülsüz yapar. Gönülsüz yapılan işten hayır gelmez. Ne diyor? Kimsenin yapamayacağını anladım ve çalışmaya koydum. Kendin yap. Kurda sormuşlar, sen niye kaldın? Ne demiş? Kendi işimi kendim yaparım demiş. Kendin yapacaksın kardeşim. Ne işin var senin ya? Ona buna minnet etme. Müslümansan gücün yetiyorsa kendin yap. Bak bunu unutmayın ha. Çünkü belli bir şeyden sonra alışkanlık haline gelir. Onu yatıp bunu yapın şunu getirin ya. Adam oturuyor kalkmadan artık böyle. Hep eller böyle onu yap bunu yap bu hale gelir. Bu sıkıntılı mesele. 4. Anladım ki işimin sonu ölümdür. Ve ona hazırlandım. Bir sahabe geldi dedi ki ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? Dedi ki ne hazırladın? Ne hazırladın ya? Hazırlık ne? Kişi kendi öldüğü zaman kıyameti kopmuştur arkadaşlar. Ben bugün ölsem benim için kıyametin hiçbir önemi yok. Hepiniz için geçerli. O denizlerin fokurdaması, güneşin tersten çıkması, yıldızların dökülmesi, Deccal, Yecüc, Mecüc, Hz. İsa, Mehdi Aleyhisselam. Hiç umurumda değil. Niye? Öldüm bitti zaten. O zaman görenlerin meselesi bu. Adam öldüğü zaman bitiyor, kıyameti koptu kardeşim. Ona göre hazırlık yap. Ne hazırladın? Valizinde ne var? 15 günlük tatile çıkarken 15 tane valiz hazırlıyorsun. Ebedi bir hayat için bir poşetin bile yok. Amel yok, amel. Namaz yok, zikir yok, Kur'an yok, Allah yok, Allah. Adamın hayatında Allah yok be kardeşim ya.
Rabbini hatırlamıyor, Rabbini bilmiyor, Rabbi ne istiyor umurunda değil. Bana ne ya, aman ya ne olacak ya? Battı balık yan gider, bu kadar günahımız var, bu kadar da olsun diyor. Müslüman maalesef sözler ağır gelmesin arkadaşlar. Sözlerimiz hakikattir. Müslüman bugün Rabbi yokmuş gibi yaşıyor. Yalan mı ya? Çıkın sokaklara bakın. Çıkın şu yürüyüş yoluna bakın bakayım. He? Kaç kişi? Sorun ya. Şurada en az 200 bin kişi yürüyordur baştan sona. Sorun bakayım kaç kişi yastığı yıkamış. Sorun ya. Ne olacak? Adam diyor, ezan okundu mu der yani. Bu mu der? Ezan mı okundu? Hayırdır der. Niye? Ölüm yok. Ölüm. Adama ölüm yok. Karbon fiber. Adam yani hiç Azrail Aleyhisselam mı var? Kabir mi var? Hesap mı var? Yok. Ondan sonra 5. Anladım ki iyilik ve kötülük her ikisi de kalıcıdır. Dolayısıyla iyiliklerimi çoğalttım, kötülüklerimi azalttım. Biz bugün ne yapıyoruz? Tam tersi. Adam kötülük yaparsa diyor ki o bana kötülük yaptı, ben onun diyor anasını bilmem .com.tr. Ya adam yan bakıyor, adamı tarıyorlar. Ya geçen haberlerde izledim. Bir tane her neyse iki aile arasında bir mesele var. Bir tane çocuğu öldürecekler. Kafaya koymuşlar. O çocuğa benziyor diye başka iki tane çocuğu öldürmüşler. Anlamayan için bir tane söyleyeyim. Mesela adamlar beni öldürecek niyetlenmişler. Başka iki kişiyi sırf bana benziyor diye ben zannetler diye iki kişi daha öldürmüşler. İşe bak. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Onu öldürüyor. Yetmiyor. Onu öldürüyor. Hala doymuyorlar. Bir de o çocuğu arıyorlarmış hala. Bulursak öldüreceğiz diye. Ya nasıl bu hale geldik Müslüman? Müslüman nasıl bu hale geldi ya? Ne diyor? İyiliklerimi çoğalttı. Biz ne yapıyoruz? Kötülükleri çoğaltıyoruz. Yaşasın kötülük diyor böyle. Himen bas bas bağırıyor. Yazık vallahi yazık. Bak Allah dostları makamına. Bak Allah dostları mevkilerine. Nasıl sakinleştin? Nasıl bu hale geldin? Nasıl Allah dostu oldun? Herkese bir Allah dostu aşkı var. Ama şöyle aşkı var. Kendisini işte Allah dostu, evliya, keşif, keramet, takva sahibi görüyor bugün Müslüman. O da şeytanın aldatmasıyla. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. İki rekat namaz kıldık diye, iki sohbete geldik diye, Fatiha'yı tecvid talimle okuduk diye kendimizi bir halt zannetmeyelim. Bersisa 200 sene, 200 mağarada amel etti. İbadet etti. 200 be. Ne gıybet, ne dedikodu, ne zina, ne günah. Sıfır. 200 senenin sonunda Bersisa zina etti. Cinayet işledi. Şeytana taptı ve geberdi, cehenneme gitti. Bu kıssayı çok anlattık. Detaya girmeyeceğim.